Merhaba, bugün sizler, sizlerle noktalama işaretlerinden biri olan noktadan bahsedeceğiz. Tek tek nokta işaretinin, noktanın kullanım amaçlarına kullanıldığı yerlere bakacağız. Toplam yedi tane kullanım amacı var. İlk amacımıza baktığımızda tarihlerde kullanıldığını görüyoruz. Gün, ay ve yıl arasına koyup gün, ay ve yılı ayrı ayrı belirtmek, göstermek için nokta işaretini kullanabiliyoruz. Örneğimize baktığımızda on iki Aralık iki bin on iki tarihinde Çanakkale'ye gittim derken ne yapıyoruz? on iki on iki iki bin on iki arasına iki tane nokta işaretini koyuyoruz. Birinci amacımız tarihlerde kullanılan amaç. İkincisi de sayılardan sonra sıra bildirmek için kullandığımızı söyleyebiliriz. on ikinci soruyu hiç anlamadım derken burada aslında bir sıra sayı belirtiyor. Bir sayı var. O sayının bir sıra olduğunu bize göstermek istiyor. Yani rakamların, sayıların bir sıra olduğunu, sıra ifade ettiğini belirtmek için de yine ne yapıyoruz? on ikinci soruyu hiç anlamadım örneğindeki gibi nokta işaretini kullanıyoruz. Peki geldik üçüncü amacımıza. Saat ve dakikayı gösterirken, yani saati belirtirken saat ve dakika arasına ne koyuyoruz? Yine noktayı koyuyoruz. Örneğe baktığımızda da matineye yetişilen bir saat var. Hangi saat? yirmi otuz, yirmi ve otuz arasına, yani saat ve dakika arasını, saat ve dakikayı ayırmak, yine ikisini de belirtmek için, belli etmek için ne yapıyoruz? Noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü amacımıza. En çok kullanılan, en çok gördüğümüz amaç tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılır. Yani bildiğimiz bitmiş her cümlenin sonuna nokta işaretini koyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bizim çocuklar birazdan apartmandan aşağı iner. Nokta. İner dedikten sonra burada cümle bitti. Eylem bitti. Yargı bitti. Yani cümlemiz, eylemimiz tamamlandı. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz. Geldik beşinci aşamamıza, madde aşaması diyebiliriz kısaca. Bir yazının maddelerini gösterirken rakam veya harfler kullanıyoruz. Örneğimizde gördüğümüz gibi. Fiil kipleri şunlardır demiş, haber kipleri ve dilek kipleri demiş. Bunları açıklarken iki tane maddemiz var. Birine haber kipleri, diğerine dilek kipleri. Bu maddeleri gösterirken sayı ya da rakam kullanabiliyoruz. Bu sayı ya da rakamlardan sonra ne yapıyoruz peki? Bu sayı ya da rakamlardan sonra maddeleri belli etmek için mutlaka yine nokta işaretimizi koyuyoruz. A nokta haber kipleri, A maddesi ayrı, B nokta dilek kipleri, dilek kipleri maddesi, B maddesi ayrı. Yani ikisini de ayırmak ve belirtmek için kullanıyoruz. Geldik altıncı maddemize, yani altıncı kullanım amacımıza. Künyelerin sonunda kullanıyoruz. Yani biliyorsunuz kitap ve dergilerin künyesinde nerede ne zaman basıldığı, kitabın yazarının adı, yayın evi, basıldığı yer ve tarihi belirtilir künyelerde. Peki bu künyeler bittiğimizde, bittiğinde örneğimizde gördüğümüz gibi künyemiz bitti. Bakın ne yaptık? Ömer Asım Aksoy yazarı, kitabın adı Deyimler Sözlüğü, yayın evi İnkılap Kitapevi, basıldığı yer İstanbul, basıldığı tarih bin dokuz yüz seksen sekiz. Künyemiz burada bitti. Künyemiz bitti. Künyemizin sonuna ne koyduk? Noktayı, nokta işaretimizi koyduk. Geldik son amacımıza, yani noktanın kullanıldığı son yere. Toplam yedi madde yedi amaç olduğunu söylemiştik. Yedincisinde de ne görüyoruz? Yine dört ve dörtten çok rakamlı sayıları üçlü gruplara ayırmak için. Yani ne yapmak için? dörtte ve dörtten çok rakamlı sayıları hanelerine, basamaklarına ayırmak için de yine noktayı koyuyoruz. Bakın on iki bin beş yüz dört liralık bilgisayar alınır mı gibi bir örneğimiz var. Burada on iki bin beş yüz dördü yazarken ne yapmışız? Araya nokta koymuşuz. Yine haneyi basamağı ayırıp belirtmişiz. Toplam nokta için arkadaşlar yedi tane amacımız var. Sıra geldi ünlem işaretimize. Ünlem işaretimizin de iki tane kullanıldığı yer, yani iki tane amacı var. Birincisi duygu amacı, ikincisi alay amacı. Duygu amacımıza baktığımızda sevinç, kıvanç, korku, acı, şaşma gibi duygularımızı kağıda dökerken, bu duyguları belirtirken ne yapıyoruz? Ünlem işareti kullanıyoruz. Örneğimize baktığımızda yok bu kadar da olmaz ki derken olmaz ki'den sonra ne yapmamız gerekiyor? Bir ünlem koymamız gerekiyor. Çünkü orada bir duygu var ve biz o duyguyu belirtmek, göstermek istiyoruz. O duyguyu kağıtta açığa çıkarmak istiyoruz. Aslında O yüzden ünlem işaretini kullanıyoruz. Peki alay maddesinde, yani ikinci amacımızda kinaye ve küçümseme anlamını vermek için, yani aslında kağıt üzerinde kullandığımız cümlede belirttiğimiz anlamın tam tersi olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Yine ünlem işareti kullanıyoruz. Bakalım. İsteseymiş okul birincisi olurmuş ama canı istemiyormuş. Olurmuştan sonra burada kullandığımız ünlem işareti aslında olamayacağını düşündüğümüzden dolayı kullandığımızı söyleyebiliriz. Yine burada canı istemiyormuş derken burada da bir alay ve kinaye anlamı var arkadaşlar. Yani aslında olamaz, zaten böyle bir yetisi yok. Bu şekilde bunu da başaramıyor, başaramaz anlamını vermek için bu cümlede parantez yani yay ayraç içlerinde ünlem koyuyoruz. Yani alay ve kinaye anlamı için. Şimdi geldik soru işaretine. Yine iki tane amacımız, iki tane kullanım yerimiz var. Soru cümlelerinin sonunda, yani en belirgin, en çok kullandığımız amaç. İstesem bana resim çizer mi? Hani bunu yapar mı? Bir cevap beklediğimizde, bir karşılık beklediğimizde ne yapıyoruz? Soru işareti kullanıyoruz. Neyden sonra? Kullandığımız soru ekinden sonra arkadaşlar. Yani ilk amacımızın soru işaretinde elimize ne geçecek? Bir cevap istediğimizi, bir cevap beklediğimizi, bir sorumuzun olduğunu, bir beklentimizin olduğunu göstermiş olacağız. Peki ikinci maddemiz ne? İkinci maddemiz yani şüphe maddesi. Kesin değil. Böyle bir şey olup olmadığı belli değil. Yani bir netliği, kanıtlanmışlığı yok. Örneğimize baktığımızda Yunus Emre bin iki yüz kırk doğum tarihi ama belli değil. Yani kesin değil. bin üç yüz yirmi bu tamam, bunda sıkıntı yok. Doğum yerinde yine ne var? Soru işareti var. Yani doğum yerinde yine ne değil? Belli değil arkadaşlar. Yani belli olmayan, şüpheyle yaklaşılan bilgileri ne yapıyoruz? Soru işaretini koyuyoruz yine nasıl? Yay ayraç içinde. Şimdi nokta, soru işareti, ünlem ve üç nokta için size şöyle tek kelimelik kodlar yazdım arkadaşlar. Nokta bitiş demek. Yani bitirir, belli eder, ayırır. Soru işareti bilinmeyeni verir. Yani bir cevap beklediğimizi, bir beklentimizin olduğunu gösterir. Ünlemde duygular açığa çıkar. Ne hissettiğimizi gösteririz. Üç noktada da mutlaka bir eksiklik, bir yanlışlık vardır. O eksikliği ve yanlışlığı göstermek isteriz. Ama soru işaretindeki ikinci maddeyle üç noktayı karıştırmayın. Soru işaretindeki ikinci maddede bir şüphe var. Üç noktada ise bir eksiklik var arkadaşlar. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Yazarak çalışmanızı tavsiye ederim. Kolay gelsin.